Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir yapay zeka videosuyla karşınızdayım. Bu videoda NotebookLM'in yeni çıkarmış olduğu özelliğe bakacağız. Deep Research özelliğini çıkardılar. Deep Research özelliği vasıtasıyla artık mevcut elimizdeki dokümanların yanı sıra internetten de derin araştırmalar yapıp kendi dokümanlarımıza dokümanlar ekleyebiliyoruz. Kaynaklar ekleyebiliyoruz. Yani elimde üç yüz sayfa bir şey var ama eksik olduğunu düşünüyorum ya da yeterli değil. Bunun dışında internetten de derin araştırma yapıp artık konu haznemi geliştirebiliyorum. Yani bilgi haznemi geliştirebiliyorum ve daha fazla bilgiye sahip olabiliyorum. Çok güzel bir özellik yapmışlar aslında. Şimdi size bu videoda bundan bahsedeceğim. Ancak daha öncesinde hiç Notebook L M bilmeyenler için Notebook L M nedir? Gelin ilk önce biraz ondan bahsedeyim. Şimdi varsayıyorum sen öğrenci bir arkadaşımsın. Hoca bin üç yüz sayfa slide verdi. Bu benim de başıma geldi. Tek tek okumak zorundasın falan. Üzerinden orada soruları seçmen lazım. Hangi konular çıkacak falan filan. Bir kere zaten en büyük çözüm bulduğu alan bu. Yani öğrenciler için tasarlanmış bir platform gibi ama sadece öğrenciler kullanmak zorunda da değil. Yani mesela sunumum var yarın ya da işte birinin sunumu var ve ön bilgi istiyorsun. Aynı şekilde o sunumu da yüklüyorsun, sana hızlı bir şekilde bilgi veriyor. Bunu gerekse podcast olarak veriyor, gerekse video olarak veriyor, gerekse sunum olarak veriyor. Aslında basitçe mantık bu. Peki hocam bunu nasıl yapıyor? Öncelikle bakın burada not defterleriniz var. Bu not defteri de öyle mecazen değil. Gerçekten tüm bilgileri alıyorsun, sonra burada not tutuyorsun yani. Bir farkı yok. Buradan yeni not defteri kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın burada araştırma yaparak ekleyebiliyorsunuz. Yani burada bilgi haznenizi araştırmalarla doldurabiliyorsunuz. Başka nelerle doldurabiliyorsunuz? Dosya yükleyebiliyorsunuz. Mesela benim bilgisayarımda atıyorum Harry Potter'ın kitabını istiyorum ben. Harry Potter'ın kitabını yükledim ki bu da bir üç bin altı yüz sayfa falan, hiç gocunmuyor. üç bin altı yüz sayfa, beş bin sayfa ne bulduysa ekliyor. Bunu ekledikten sonra mesela bir de web sitesi ekledim. Atıyorum ben Harry Potter hayranıyım. Girdim buradan Harry Potter'la ilgili ilk sitesinden bir tane bilgi buldum. Onu da gelip buraya yapıştırıyorum ve ekle diyorum. Bunu da ekliyorum, hiçbir sorun yok. Burada bakın kaynak ekle butonu var. İstiyorsanız yüksek sayfa P D F'lerinizi ekleyin, istiyorsanız da web siteleri ekleyin, hiç fark etmiyor. Drive'ınızda vesaire herhangi bir şey varsa onu da aynen buraya ekleyebilirsiniz. Bir de bir yerden metin kopyaladıysanız onu da aynen bu şekilde buraya ekleyebiliyorsunuz. Herhangi bir sorun olmuyor. Şimdi adamların yeni getirdiği özellik bu Deep Research özelliği. Bu Deep Research özelliğiyle de mesela ben az önce bir tane Deep Research yapmasını istedim. Dedim ki Harry Potter'la ilgili işte Melez Prens serisindeki en çarpıcı yüzleşme hangisi vesaire. Bunu bul dedim. Bunu yazdıktan sonra benim için bir tane derin araştırma yapıyor. Yaptıktan sonra bakın burada diyor ki sana on dokuz tane kaynak buldum. Bu on dokuz tane kaynağı içe aktarmak istiyor musun? İçe aktar dersem eğer şu anda derin araştırma yaptıktan sonra bulduğu tüm kaynakları benim dokümanlarımın arasına ekleyecek. Zaten dokümanlarım da burada görünüyor. Birincisi X sitesinden gelen veriler, ikincisi de P D F'im. Derin araştırma vasıtasıyla olan şeyleri de içe aktar diyerek aktarabilirim. Ancak şu an siliyorum ve gelin hep beraber nasıl yapıldığına tekrardan bakalım.
İlgili araştırması gereken şeyi yazdım. Zaten hızlı araştırma seçeneği vardı. Daha önce vardı. Bugün Deep Research'ı deneyeceğiz. Bir de webten ya da Drive'dan araştırabiliyor. Yani senin Drive'ında bununla ilgili bir veri varsa gidip senin Drive'ından da araştırma yapabiliyor. Buna da sahip olabiliyorsunuz yani. Şimdi araştırması için butona bastım. Birazdan araştırmayı nasıl yaptığını ve nasıl sonuçlar bulduğunu göstereceğiz. Daha sonrasında ise bu benim vermiş olduğum kitabın P D F'leriyle ve işte o ilgili sitedeki verilerle nasıl şeyler çıkardığını da beraber incelemiş olacağız. Zaten nasıl şeyler çıkardığını da burada görüntüleyebiliyoruz. Yani sesli özetler oluşturabiliyor. Bunu podcastler olarak düşünebilirsiniz. Videolu özet oluşturuyor. Yine buradaki görseller vesaire baya güzel duruyor. Birazdan göstereceğim. Zihin haritaları oluşturabiliyor arkadaşlar. Ağaç gibi şema halinde düşünebilirsiniz. Dalları var vesaire, oradan görüyorsunuz. Raporlar oluşturabiliyor. Bilgi kartları oluşturabiliyor. Yani tıpkı not tutarken yazdığınız bilgi kartlarına burada da sahip olabiliyorsunuz. Önemli noktaların bilgi kartlarını veriyor. Hatta soru cevap şeklinde veriyor. Bunu da gayet güzel tasarlamışlar. Testler hazırlayabiliyorsunuz. Bu özellikle bu platformdan çalışacak öğrenci kardeşlerim için çok güzel bir şey. Hani benim zamanımda olsun isterdim. Atıyorum bir konuyu attım buraya P D F'ini, on tane test sorusu çıkar dediğinde çok güzel bir şekilde çıkarıyor ve cevaplıyorsun. Bu da ön çalışma için gayet iyi oluyor. İnfografik çıkarıyor arkadaşlar. Bu da hem resimli hem de yazılı notların olduğu tek bir sayfada her şeyin aktarıldığı bir yapı aslında. Bu da güzel. Biyoloji derslerinde vesaire daha çok görüyoruz. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bir de ek olarak slide sunumu hazırlayabiliyor. Yani yarın sunumunuz var, elinizde sadece veri varsa yine bu platformu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bence çok güzel özellikleri var ve tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki pro sürümü de var. Ancak benim şu anda kullandığım sürüm ücretsiz sürüm. Şimdi sonuçları buldu. Hep beraber ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Bakın burada görüntüle butonuna bastığım zaman toplamda kaç tane kaynak bulduğunu vesaire görebiliyorum. Burada raporda şu anda eklediği yirmi üç tane kaynak olduğundan bahsediyor. Alıntılama yaptığı da yine dört tane kaynak varmış. Bunları da buraya tıklayarak ayrıntılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani veri doğruluğunu da kontrol edebilirsiniz. Buradan tıkladım mesela ilgili siteye gitti. Buradan veriyi almış. İstemiyorum diyorsanız seçmeyin ve direkt içe aktar diyerek içe aktarabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Bunları da ekledikten sonra artık bilgi haznenizde bu veriler de tamamen saklı bir şekilde geliyor. Güzel bir yanı daha var. Şimdi bunlar yüklenirken biz önceki verilerle neler yapmışız? Gelin şimdi buna bakalım. Öncelikle arkadaşlar sunum oluşturabiliyor. Bakın slide sunusu şurada aynı ikon. Gördüğünüz gibi burada da aynı ikon. Yani sunum olduğunu gösteriyor. Sunumu açtığım zaman yine şöyle büyüteyim. Büyüttüğüm zaman bakın hani bayağı kaliteli sunumlar hazırlıyor aslında. Tema falan Harry Potter teması. İşte kaldığı evi, sokağı vesaire göstermiş. Bakın şu sahneyi falan hatırlarsınız.
Çizimler falan bayağı güzel bence. Yani bayağı başarılı duruyor. Çok güzel duruyor açıkçası. Sadece sunumda değil tabii ki. Mesela infografik oluşturmuş. Dediğim gibi bu tek sayfa böyle görüntü ve dipnotlardan oluşan bir görüntü içeriyor aslında. Gördüğünüz gibi onu da gayet güzel bir şekilde oluşturuyor. Bunun gibi daha mesela bilgilendirme notları vesaire de ekleyebiliyor. Daha çok bu kısım biraz daha rapora benziyor. Gördüğünüz gibi madde madde süreçlerin nasıl ilerlediğini vesaire hikayeye anlatmış aslında. Onun yanı sıra burada bir tane daha video görüyoruz. Videoyu açtığımda
Harry Potter'ın o inanılmaz ilk adımlarını atarken bize katıl.
gördüğünüz gibi yedi dakikalık bir video oluşturmuş. Yani bu tarz storyler yapıp videolara dönüştürüp paylaşabilirsiniz.
Yürüyen arkadaşlarım.
Bayağı bir etkileşim alacaktır. Zaten indirme özelliği de var. Tıkladığınız zaman doğrudan aynen bu şekilde olduğu gibi indirebiliyorsunuz. Bu videoyu da kullanabiliyorsunuz yani. Ayrıca tabii ki sadece videoda üretmiyor. Dediğim gibi sınavlarda oluşturabiliyor. Aynen bu şekilde çoktan seçmeli sorularla sınavlar oluşturuyor sizler için. Hatta bu şekilde doğru mu değil mi ve doğru cevabı da söylüyor. Gayet güzel duruyor bu da. Ek olarak bilgi kartları vesaire var. Bilgi kartlarında da bakın basit bir soru soruyor aslında. Ve yanıtı görüntüleyin butonu var burada. Buna tıkladığınız zaman yanıtı görüyorsunuz. Yine bunu da aynı şekilde indirebiliyorsunuz. Buradaki kaynakların hepsine erişebiliyorsunuz. Yani illaki bir platforma girmek zorunda da değilsiniz. Podcast oluşturmuş. Podcast'te de aynen bu şekilde sesler geliyor.
Dönüşümü adım adım çözecek.
Tam olarak bu bir dönüşüm hikayesi aslında. Yani herkesin
Gördüğünüz gibi bayağı başarılı bir podcast'e benziyor. Ve son olarak da zihin haritası aşaması var. Mesela benim kaynaklardan yola çıkarak aynen şöyle bir zihin haritası oluşturmuş. Harry Potter'ın tüm süreçlerini tek tek anlatıyor. İşte yaşamının başlangıcından e, kitap bölümlerine kadar yine Azkaban Tutsağı'nı vesaire bahsetmiş. Azkaban Tutsağı'ndan bahsetmiş. Buraya tıkladığım zaman mesela Sirius Black kısmına gidiyorum. Buraya gittiğimde de ise gördüğünüz gibi farklı farklı yine dallanmış. Bunlara tıkladığımda da tek tek buradan cevaplar veriyor. Yani ben ilgili kısma tıkladığımda bununla ilgili bana bilgi veriyor. Bilgi veriyor demişken sohbet kısmını da tamamen kendi kaynaklarınızı kullanmak için ve içerisindeki bilgileri almak için kullanabiliyorsunuz. Hatta burada bazı örnek sorular da veriyor. Bu da tamamen sizin kaynaklarınıza göre ilerliyor. Ancak dokümanları yüklediniz, aklınıza takılmayan bir şey var ya da işte bir şeylerin cevabını merak ediyorsunuz. Direkt buraya yazıyorsunuz ve size kendi dokümanlarınızdan bir cevap üretip sunuyor. Aynen buradaki gibi, yani ben orada tıkladım. Orada tıkladıktan sonra doğrudan bana burada bir cevap üretti ve şu anda işte Azkaban'dan kaçış hikayesini tek tek anlatıyor. Aslında temel olarak Notebook L M tam anlamıyla bu şekilde ilerliyor ve bu yapılardan ibaret. Umarım anlattıklarım sizler için yararlı olur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.